Ne yazık ki günümüzde genel başkanımızın bu sözlerini kulak tıkayan, duymazdan gelen, bildiğini okuyan, yargı üzerinden yaptırım uygulamaya çalışan bir kadınla konuşma nezaketini, inceliğini içselleştirememiş yöneticilerimiz var. Binbir emeğin karşılığı ürünü olan çalışma dosyalarımız, raporlarımız kayıp dediğimizde lüzumsuzları çöpe attık bilmişliğiyle karşımıza çıkıveren yöneticilerimiz var. Çalışma dosyalarımızın akıbetine uğramasın diyerek son toplantının ardından yanımıza aldığımız karar defterimizi şu saate kadar getirmezseniz tutanak tanzim ettik, savcılığa suç duyurusunda bulunacağız tehdidini en üst perdeden sallayan yöneticilerimiz var. Dört kadın partiliye belediye başkanı tarafından belediye ve ilçe binası yasağı haberi çıktığında bu arkadaşlarımın resimleri, isim ve soyadları ile teşhir edilmelerine ses çıkartmayan, görmezden gelen il ilçe ve maalesef il kadın kolları yöneticilerimiz var. Çok açık belli ki mahalle delege seçimlerini ittifakla kazan, kazandıkları halde kendileriyle birlikte hareket etmeyenleri sindirip biat ettirmek isteyen, en koyusundan mobbing uygulayarak yıldırmak isteyen yöneticilerimiz var. Oysa iktidara yürüdüğümüz şu günlerde birbirimize dayanışma, güçlü olmaya ne kadar çok ihtiyacımız var, olsun, örgütler sizin olsun. Her zamanki gibi partimizin neferi olmaya, olmak bize yeter. C H P'si Zonguldak Merkez İlçe Kadın Kolları Yönetim Kurulu olarak başımız dik ve onurlu bir şekilde istifa ediyoruz. C H P'nin ilkelerini ve siyasi programlarını Mustafa Kemal Atatürk'ün çağdaş ve layık Türk kadınlarına ulaşma idealini yaşamımızın son anına kadar yorulmadan, bıkmadan, usanmadan en güçlüsünden savunmaya devam edeceğiz.
Kabul ediyorum sevgili arkadaşım. Hepimizin yolu açık olsun. Biz e, en kısa sürede de e, ekibimi toparlayıp e, yeni atamamı yapacağım.
Hayırlı olsun.
Emeklerinizden ötürü de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun hepimize. Evet.
Sağ olun.
Zümrüt.
Tamam, elden aldım, teslim aldım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Görebilirsiniz.
Biz bunları hak etmedik. Ben kendi adıma konuşuyorum. Biz bunları gerçekten hak etmedik ve ben çok üzülüyorum.
Ben de çok üzülüyorum.
Ben daha çok üzgünüm.
Gerçekten çok üzülüyorum.
Ama bu şekilde hemen karar vermeyecektiniz sevgili arkadaşlarım.
He. Evet.
Ben Zehra Başkanımla sürekli diyalog halindeydim.
Evet.
E, oturup kendisi de biliyor. Ben daha Nazmi Başkanımla bile görüşmeden siz bu işe kalkıştınız.
Evet. Evet. Evet.
Cuma günü ben bir iki dakika Nazmi Başkanımla ayak üzeri görüştüm. Pazartesi günü oturup konuşacağız başkanım dedi.
Evet.
Ama siz kalktınız, bu noktaya getirdiniz. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum emekleriniz için.
Bu noktaya getirenler utansın başkanım. Bu noktaya getirenler utansın.
Tamam, daha uzatmanızın bir anlamı yok.
Ha, gerek yok gerçekten.
İstifanızı kabul ettim.
Ha, tamam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Yönetimimi toplayıp yeniden ilçe kadın kolları başkanlığı atamasını ben yapacağım.
Teşekkür ederim. Tamam.